Herkese merhaba. Ee, Osmanlı'da koloniciliğin nasıl çıkarılacağını bu videoda göstereceğim. Ee, gördüğünüz gibi şu anda kolonicilik bende. Benim topraklarımda çıktı. Şöyle yapalım. Timeline'dan açayım. Oyuna başladığımızda hiçbir yere savaş açmadan Tunus'a e, no casus belli açıyorsunuz. Savaş sebebi olmadan savaş açıyorsunuz. Ve şu toprağı alıyorsunuz. Cezayir, Kabiliye. İkisi de olur. Daha sonra e, buraya geldikten sonra Tlemcen'e Tlemcen'e claim atıp e, şuraya kadar geliyorsunuz. Mers el Kabir toprağına kadar. Bu topraktan şu Cape Boyador toprağına e, kolonist gönderebiliyorsunuz. Çünkü artık menziliniz yetiyor. Bu toprağa geldikten sonra e, ben Portekiz ve Kastil'e savaş açtım. Ancak açmaya da bilirsiniz. E, bu topraktan sonra şöyle göstereyim. Diğerlerde Overseas Exploration ideasını açıyorsunuz. yüzde elli menzili arttırıyor. Koloni menzilini arttırıyor. Yani şuraya kadar gelebiliyorsunuz. Zaten buraya geldikten sonra da hani buralara e, koloni attıktan sonra da yukarı doğru e, explore, keşif edebiliyorsunuz. Keşfedebiliyorsunuz. Daha sonra koloni sizde çıkıyor. Bu kadar.